Biz tek adam iktidarlığı istemediğimiz için Cesurlar Hareketi'ni başlattık. Ve şu an e, Edirne'yi de e, tek adam iktidarlığında yönetecek kişilere biz karşıyız.
İYİ Parti İl Genel Meclis Grup Sözcüsü Hüseyin Erbay, İYİ Parti İl Başkanı Ekrem Demir'i istifaya çağırdı. Partide Demir'in tek adam olduğunu ileri süren Erbay, "Biz tek adam iktidarı istemediğimiz için Cesurlar Hareketi'ni başlattık. Edirne'yi de tek adam iktidarında yönetecek kişilere biz karşıyız" dedi.
E, biz demokraside sandık istiyoruz. Bu sandığı eğer ces- cesaretleri varsa bu sandığı ortaya koyarlar. Güven tazelerler. Biz de o zaman riayet ederiz kurallara arkadaşlar. Sabah akşam Ankara'ya ağlamayın, sosyal medyada değil sandıkta hesaplaşalım. iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde belediye meclis üyelerimiz bir açıklama yaptı. Bu açıklamada Edirne Belediye Meclis üyeleri AK Parti İl Başkanı'nın e, genel başkanımıza yapmış olduğu saldırıya cevap vermesi için bir açıklamada bulundular. Ve e, il başkanımıza bu konuyla alakalı neye karşılıklı cevap vermediğinden dolayı ithamlarda bulundular. Ve e, kendilerine daha önceden disiplin kuruluna vermiş olduğundan dolayı kendilerine alakalı bu demokraside biliyorsunuz seçim vardır. Demokrasiye uygun bir şekilde il başkanlığı adayını adaylığını açıklayan Necmettin Atay'ın bir şey oldu. Buna karşılık da verilen cevaplar hiç hoşnut olmadı. Biz de bu konuyla alakalı neden AK Parti il başkanını karşılıklı bir cevap vermediğinden dolayı tepkimiz var. Aynı şekilde e, biz de şöyle söylüyoruz. Yani AK Parti il başkanı, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e terörle odaklı işbirliği ve ittifak yapmakla suçladı. Sayın İBA'ya da buradan sesleniyorum. Bazı konuları hatırlatmak isterim. Ee, Oslo'da görüşmeler, Abur rezaleti, çadır muhakemelerini kim yaptı?
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Buna karşın bir il başkanının cevap vermemesi bizi e, il genel meclis üyelerini de aynı şekilde üzdü. Bu konuyla alakalı biz de bir basın açıklaması yapmak istedik. Ve bu konudan rahatsız olduğumuzdan dolayı Sayın İl Başkanımız Ekrem Demir'i e, demokrasi kuralı, yani e, siyasi demokrasiye göre gereği ya istifa et ya da seçimle kongreni acil topla ve güven oyunu tazele. Biz Genel Başkanımız Meral Akşener'in iftira ve hakaretine bu hakarette bulunan AK Parti İl Başkanı Belgin İba karşısında dili tutulanlar kalkmış belediye meclis üyelerimize istifa veya kongre çağrısına karşı meclis üyelerimize hakarette bulunuyorlar. Biz Edirne çocuklarıyız. Ağababalarınıza selam söyleyin. Edirne'ye artık cesurlar Edirneliler yönetecek. Sizin seç-, e, sizi seçen delegenin terazisine korkmayın. İstifa edecek erdeminiz yoksa sandık kuracak kadar cesur olun. Ama bu şartlarda biz e, bir metre yürüyecek yolumuz yok. Yani e, bir belediye meclis üyesi alt tarafından seçilmiş belediye meclis üyelerine e, savruk, hadsiz, bu şartlarda bu şekilde e, alt tarafından seçilmiş kişilere hakarette bulunması bizim açımızdan da ters ve bu e, il başkanının sekreterliği tarafından yapılan basın açıklamasında bu arkadaşlarımızdan özür, özür bekliyoruz. Alt tarafından seçilmiş bu arkadaşlar ve alttan da özür iste, yani özür dilemeleri gerekiyor. Biz seçimle gelsin, demokrasi olsun mücadelemizi veriyoruz ve aynı şekilde de bu mücadeleyi vereceğiz. Gereken neyse biz e, İl Genel Meclis üyeleri olarak da e, belediye meclis üyeleri arkadaşlarımızı destekliyoruz.